Sevgili manşet izleyenlere, Kurban Bayramı'na sayılı günler kala Edremit Terminalindeyiz. Şu anda Coşgunoğulları Limited Şirketi Müdürü Sayın Umut Bey. Evet. Umut Bey, e, hoş bulduk.
Evet, hoş geldiniz.
Kurban Bayramı öncesi ulaşım sektörü yoğunlaştı. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Durum nedir?
Evet, e, şimdi biliyorsunuz bizde e, yaklaşık on altı tane firmamız var. Bunlar da uzun yollarla birlikte, yani doğu illerine çalışan, Karadeniz bölgesine çalışan ikişer firmamız var. Bunlarda yoğunluk var. E, İstanbul, Ankara'larda şu an araçlarımız dolu. Ek seferler açtık e, vatandaşların mağduriyet yaşamamasından dolayı. E, şu anda işlerimiz e, yolunda. Allah'a çok şükür. E, in, vatandaşların taleplerine göre de ek seferler açıyoruz. Tabii firmalarımıza görüşürüz. Firmalarımız da buna yardımcı oluyorlar bize sağ olsunlar. Ek seferlerimizi açıyoruz. Ee, dediğim gibi Doğu firmamız var. Can Diyarbakır, Van Kalesi. Yine burada Van Gölü var. Ee, Ali Osman Ulusoy var.
Çok da firma var maşallah Umut Bey.
Ee, Karadeniz bölgesine çalışan. Evet, Rize Ses var karşıda. Ee, Kale Turizm var. Ee, bu sene Körfez bölgesine e, çok sayıda yatırım yapıyor araç sayısı olarak. Ee, yerel firmamız Uludağ Turizm var. Günde yaklaşık e, seksen doksan tane arabası geçiyor bizden. Balıkesir, İzmir olsun. İstanbul, Ankara bölüm, e, yönüne de Uludağ Turizm çok yönlü yatırımlar yaptı. iki bin yirmi dört araçlarla geliyoruz zaten. Artık hiçbir firmamızda, bizde çalışan hiçbir firmada eski aracımız bulunmamaktadır. Zaten e, Ulaştırma Bakanlığı da bu, e, sıkı denetimler yapıyor. Trafik şube e, ekipleriyle birlikte. Sürekli şu anda yeni arabalarla çalışıyoruz. Eski arabalarımız yok. E, koşuşturmamız çok. Edremit Akçay Altınoluk bölgesinde biliyorsunuz bize bağlı.
Evet.
Oradaki yazıhanemiz de bize bağlı. Oradaki vatandaşlarımızı da e, dileklerine, taleplerine göre yine ek seferler koymaya devam ediyoruz. Çalışmalarımız böyle yani. Diğer firmadaki arkadaşlar da öyledir. Allah herkese bol kazanç nasip eylesin.
Amin.
Kazasız belasız bayram geçirmek dileğiyle inşallah arkadaşlar.
Peki, teşekkürler Umut Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin size.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet efendim, şimdi Edremit Terminali'nde görüyorsunuz artık hareketlilik başladı. Yoğun bir hareketlilik var. Vatandaşlar memleketlerinde bayramı geçirmek için gidiyorlar. Şimdi yanımızda Tanju Bey var burada. Gazetemizin kurucusu Coşgunoğulları Limited şirketinde e, kurucu başkanı Sayın Tanju Bey. Evet Tanju Bey, merhabalar.
Merhabalar.
Ulaşım sektörü yoğunluğu başladı. Sizi öncelikle bir tanıyabilir miyiz? Tanju Coşkun kimdir? E, kaç yılından beri bu e, sektördesiniz?
Kaç yılından beri bu, bu garaj esnafı bizim baba mesleğidir.
Evet.
Baba mesleği. Ben e, seksen yedi yılında, bin dokuz yüz seksen yedi yılında bu garaj o zaman doksanda açıldı. seksen yedi yılında şu karşıdaki barakalardı. Geçici olarak altı yedi yıl orada kaldı garaj. bin dokuz yüz doksan yılında bu yeni otogar yapıldı.
Ben seksen yedi yılında orada başlamışım, barakalarda babamın yanında buraya. doksan yılında da doksan yılında da bu otogar yapıldı, açıldı. İlk yazıhanemiz burası. Şurası. İlk babamın Buradan başladı doksan yılında.
Buradan başlayalım.
Buraya almıştık. Burası tek yazıhaneydi.
Evet hocam.
Sonra hepsini aldık. Üç tane burada
Hemen hemen garajın yüzde yetmişi sizde Tanju Bey.
yüzde altmış, yüzde yetmiş bizde biz, burası işte Turban'ın olduğu yer. Kale turizmin olduğu yer. Onları da aldık. Sonra iki yıl önce de bu karşı taraf abimle de o taraflarda bizim Coşkunoğulları'na geçti. Altı noktada aynı şekilde garajın yok.
Altınoluk. Yoğun bir şey var.
Bir de garajın yüzde ellisi, yüzde altmışı bizde altı noktaya.
Evet.
Edremit Garajı, Akçay Garajı'nda. Bu bizim baba mesleğidir. Sevdiğimiz bir iş. Ee, on beş on altı tane firmaya bakıyoruz Allah'ın izniyle.
Evet.
Allah bizi mahcup etmesin.
Amin.
Hem dostlarımız hem baktığımız firmalara. Ee, Kurban Bayramı'na da hazırlık yapıyoruz. Umut da Yazıhanemizin genel müdürü de Ali Haydar da can kardeşimdir. Kurban Bayramı'nda bizim dediğim gibi İstanbul'a giden firmalarımız var. Türkiye'nin her yerine giden firmalarımız var. Ee, yolcularımız yaz sezonunda mağdur olmasın diye şimdiden ek seferleri açtık.
Ek seferleri açtık, evet. Ek seferlerimize dolmak üzere yine ek seferler açmaya devam edeceğiz. Vatandaşların mağduriyet yaşaması için herkesin bayramını kutlarız. Rakiplerimizin de bayramını kutlarız bu arada.
Teşekkür.
Ya işte kazası belasız bayram geçirmek dileğiyle. Size de kolay gelsin.
Çok sağ olun. Tanju Bey, neler söylemek istersiniz son olarak?
Son olarak e, herkesin bayramı mübarek olsun. Bütün eşimizin, dostumuzun, akrabalarımızın, kardeşlerimizin, abilerimizin bayramı mübarek olsun. E, bu bayramda çok trafik kazaları oluyor. İşte insanlar inşallah bayramda bu trafik kurallarına uyar. Sıkıntı olmaz. Yoksa bayramlarda her sene duyuyoruz, görüyoruz. Çok trafik kazası oluyor. Herkes trafik kurallarına uyarsa inşallah sıkıntı olmaz. Allah Türk milletini var etsin. Size de kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Manşet Gazetesi olarak Şevki Marulu ve İlhan kardeşimiz e, güzel işler çıkartıyor.
Sağ olun.
Bir de Aydın var. E, Manşet Gazetesi olarak da güzel işler çıkartıyorsunuz. İşte Körfez'e ne bileyim istihdam sağlama, e, iş yapmayı seviyoruz. Ortak yaptığım Akçay'da başka işler de var, çay bahçesi de var.
Evet. Başlayalım evet.
Yeni bir projemiz var. Allah nasip ederse onu da hayata geçireceğiz. İşte Körfez halkına hizmet etmeye uğraşıyoruz biz. Kendimi asıl Bostancı köyündenim. Boşnak kökenliyiz. Boşnağız. Edremit'imizi seviyoruz. Ülkemizi seviyoruz. Devletimiz, milletimiz var olsun. Size de Allah kolaylıklar versin. Herkesin bayramını kutlarım.
Erdi Bey, sizi tanıyoruz. Nasıl şimdi ulaşım sektörü hızlandı? Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı.
Vallahi şimdi aynen haftaya pazar günü biliyorsunuz Kurban Bayramı'nın birinci günü.
Nasıl durumlar?
Şimdiden hareketliğimiz başladı. Arabalarımız dolu. Hatta ek seferlere başladık şu anda tüm firmalarımızda. Başta Travel Turizm olmak üzere. Elimizden geldiğince koşturmaya çalışıyoruz halimden belli olduğu gibi. Şimdiden tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı herkesi kutluyorum. Kazasız belasız bir şekilde inşallah tüm arabalarımız, tüm firmalarımız Gidip gelirler. Buradan herkese selam gönderiyorum.
Devam ediyoruz röportajlarımıza. Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, adım Barış, soyadım Tüylü.
Barış Bey, e, nasıl şu an e, Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı? Nasıl çalışmalar? Yoğun mu?
Yani evet, e, her zamanki gibi zaten sabit yolcu kitlemiz olduğu gibi yoğunluk devam ediyor. Ek seferlerimiz, ilave seferlerimiz başladı. Gerek çalışan arkadaşlarımız, yönetimimiz, müdürlerimiz, herkes üzerine düşenin fazlasını yapıyor. Nasipse e, bu bayramı da kazasız belasız güzel bir şekilde atlatacağız. Herkese şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Peki, teşekkür ederiz. İyi günler.
Rica ederim.
Sağ Şu an yanımızda e, genç iş adamı Tahir Bey de var.
Ben biliyorum.
Tanju Bey, neler söylemek?
Tahir Efe. Tahir Efe de oğlumdur. Üçüncü kuşak oluyor babam, ben ve oğlum. Tahir Efe Coşkun. Tahir Efe de şirketin işte bütün işlerinin hepsinin muhasebesine Tahir bakıyor. Kendi, yani kendi evladımdır. İşin başındadır. Yönetim kurulu başkanı da şirket onundur. Kardeşi Cömert, Cömert'le beraber Allah'ın izniyle ikisi bu işleri götürecek. Bizden sonra garajda üç nesil olarak, üç kuşak olarak Tahir Efe üçüncü kuşak olarak yazanın işletmesinde e, bütün girdilere çıktılara Tahir bakıyor, muhasebeyi onlar tutuyor. Tahir'in de büyük katkısı var bize. Artık işi benden yavaş yavaş almaya başladılar.
Almaya başladı.
Yani işi götürüyorlar Allah'ın izniyle. Allah onları mahcup etmesin, Allah
Amin.
Evet.
utandırmasın. Allah tüm evlatlarımızı iyilerle karşılaştırsın.
Tamam. İstanbul Ankara'dan gelişler güzel, dolu arabalar. İnşallah iyi bir bayram geçireceğimizi düşünüyoruz. İnşallah iyi olur.
İlk seferler bize yapmaya başladı.
Ek seferlerimizi yaptık, evet. Açtık.
Yolcuyu mağdur etmeme.
Yok, yolcu mağdur olmaz inşallah. İnşallah iyi bir sezon geçireceğiz. Herkese iyi bayramlar dileriz. İyi günler.
Peki, e, genç iş adamı Tahir Bey ile beraberdik. Şirketin yönetim kurulu başkanı ayrıca. Kendisine teşekkür ederiz. Tanju Bey'e teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun, görüşürüz.
Personellere çok teşekkür ederiz.
Değil mi yani?
Arabayı tam sola kıramıyor.